Selamlar, ben Ata. Bunu edit sırasında kaydediyorum. Sizinle videodan önce bir konuşmak istedim. Bu videoda nefes sesim çok fazla gelmiş. İlk sanal gerçeklik videom olduğu için birazcık batırmışım orayı. Sürekli <laughs> diye ses yapıyorum. Bundan kaçınacağım ileriki videolarda. Ama bu videoda yapabileceğim bir şey yok. Ve editleyip çıkarmak da istemedim çünkü çok tuhaf sesler, çok tuhaf etki oluyor. O yüzden bir nefes sesime katlanacaksanız ama rahatsız olur da izlemek istemezseniz onu da anlarım. Hadi videoya geçelim.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben GamerPuff'tan Ata ve bugün sizlerle Hot Dogs, Horseshoes and Hand Grenades oynuyoruz. Bu bir sanal gerçeklik oyunu, silahlarla ilgili. Bu gördüğünüz sosis benim. Birlikte başka sosisleri öldüreceğiz. Hadi başlayalım. Şu an Take and Hold diye bir modda oynuyoruz. Amacımız farklı hold denilen bölgelere gidip oraları sistem node denen yerlere geçirip oraları tutmak. Hadi başlayalım. Benim gözümden göreceksiniz tabi. Vücudumu da kapatalım. Bunu da kapatalım. Hadi bakalım. İlk silahımıza bakarak başlayalım. Evet. Alex'in tabancası. Classic Loadout oynuyoruz. Yani gayet sıradan ekipmanlarımız olacak. Bunu uzun süreli bir seriye dönüştürmeyi planlıyorum. Alex'in tabancasıyla başladık. Şuradan sosisimizi alalım. Bu canımızı dolduruyor. Bu şarjör, üstüme koyduğum şarjörü, bu benim envanterim. Kilitleyebiliyorum ve sınırsız oluyorlar. Gördüğünüz gibi. Bıçağımızı da alalım ve başlayalım. Bu mavi olan gitmemiz gereken bir depo. Turuncu olan da tutmamız gereken yer. O depolardan silah alabiliyoruz. Ve ellerimi sallayarak koşuyorum, evet. Ne kadar hızlı sallarsam o kadar hızlı koşabilirim. Bu birazcık terletiyor ama. <clears throat>
This is all simultaneous.
Yine kanal bir süre yine ölmüştü.
Far too
Ama bunu kalıcı yapmayı umuyorum. Yüzlerce bölüm gitmesini umuyorum. Bir sosisin sesini duydum. Hadi gidelim. Sosisler çok akıllı değiller. Tamam, öder. Bunlar sosislerin silahları. Sosislerin silahları. Hadi şunu elime alarak göstereyim. Gördüğünüz gibi çok detaylı değil. Ucu bile yok. Şarjörünü falan değiştiremiyor. Yani değiştirebiliyorsunuz da. Kötüler sosislerin kullanması için öyle. O da sosislerin bıçağı. Daha gitmeyeceğiz çünkü sisteme gidip depoya gidip oradan ekipman almalıyız. Oyun çok eğlenceli. Sanal gerçekliği gözünü alalı çok olmadı ama yüzlerce saat oynadım bunu. Aslında yüzlerce değil, sanırım tam olarak 100 saat oynadım. Kısa moddayız bu arada. 3 kere hold yapacağız.
Belki ileride daha uzun şeyler olabilir. Tabii <laughs> yanlışlıkla şeyi de tuttum. Neyse. İleride daha farklı karakterlerle daha farklı modlarda oynayacağız ama şimdilik bununla.
Override token found.
Bunun ne olduğunu bilmiyorum aslında. Hadi anlayalım. Ha, bu kutu da veriyormuş. Bir tane daha tabanca. Bu ne? ST bilmem ne bilmem ne. Double stack olur, uyar. Magwell de var. Magwell denmiyor galiba buna. Kolay şarj edilmesi, şarjör değiştirilmesi için. İkisi de 9 mm galiba. Aynen, bir farkları yok. 3 şeyimiz daha var. Değer mi? Bu ne? Mermi değiştirici. Bakalım ne mermiler var. 9 mm. 3 var. Neyse. Şimdilik bir şey almayalım. Şununla devam edelim biraz da. <clears throat> Özledim video çekmeyi. Her zaman burada diyorum. Sonra bir süre sonra gidiyorum ama gerçekten özledim. Ve bu oyunda çok eğleniyorum. Sizin de çok eğleneceğinizi umuyorum. Çünkü oyun harbiden çok güzel. Ve bir sürü silah var. Belki Take dışında bir şey oynarsak onları da gösteririm.
Interfacing with system node. Hold this position.
Şimdi etrafta
Analyzing system.
bir şeyler spawn olacak.
Huh?
Evet, dediğim gibi çok akıllı değiller. Bunların spawn olmasını bekliyoruz. Spawn olduklarında şey yapacağız.
What's going on over here? I'm out of gas.
Öldüler.
Static encryption detected.
Statik en klasiği, sadece vurmamız gerekiyor.
Neutralize.
Huh?
Bunları vurduğumuzda bütün sosisler ölüyor zaten.
Coming right up. What?
Şarjörleri değiştirilebiliyor galiba.
Oh, I got this.
Encryption neutralized.
İlki tek şey sürüyor. Gördüğünüz gibi bu silah da
Hold. Data extracted.
fena değil. Böyle değil, şarjör değiştirebildiğini duydum.
4 override tokens found.
Ama galiba açmam gerekiyor onu. Bir dakika, iki şarjörde buna oluyor mu?
Advance to next system node and take it.
Yok, olmuyor tabii ki de. Şimdi şöyle bir spawn eşyaları silelim. Böylece şey olmasın. Hadi bütün şarjörleri silelim. Üstümüzdekiler silinmiyor. Sadece yerdekiler. Oyun sanal gerçeklik oyun olduğu için biraz ağır. İki gözümde de yüksek çözünürlükte renderlıyor <clears throat> oyunu.
Why do we always come in packs of 10 when,
Neden onlu paketlerde geliyoruz diyor. Ben de bilmiyorum sosis dostum. Hadi birazcık eğlenelim bununla.
Tabii çok akıllı olmadıkları için stat de yapabiliyoruz. Bu bıçakları seviyorum, tantoları. Gerçek hayatta da bir tantom olmasını isterdim ama sanırım yasal değil.
I'm going for him.
Ne?
Yeah, shoot.
Gördüğünüz üzere nişan almam çok iyi değil. Bir ses duydum ama evet, duymuşum. Canımız full neyse ki. Bıçağımı alayım.
Huh?
Şöyle şeyler de yapabiliyoruz.
Huh?
Hayır. Siktir. Dikkatini dağıtmayı planlıyorum ama bana doğru şekilde dikkati. Sürekli şarjör değiştiriyorum. Şey sorunumuz olmadığı için. Şarjör sorunumuz olmadığı için. Revolver var. Revolver sevmem. Canları alamıyoruz. Canımız full zaten. Yine mermi değiştirici var.
Override token signed.
Şunu kilidini açalım hadi. Bunun kilidini açtığımızda kalıcı olarak açık kalıyor. SMG gider mi? Hadi bir tane SMG alalım. Gele gele Grease Gun geldi. Hiç sevmem. Boktan bir silah ve şarjör değiştirmesi çok zor bu oyunda. Şunu açıyor olmamız ve şunu da çekiyor olmamız lazım. Safety'si nerede hatırlamıyorum. Yanlışlıkla sosisi yedim şunu açayım derken. Evet, bunlar işe yarıyor. O susturuculu bu arada bu, şimdi fark ettim. Aynen. Duydunuz mu? Ben bir sosis sesi duydum sanki.
Over there.
Nişan alması çok zor Grease Gun'la. Diğer depoya gidelim bakalım. Hadi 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 hadi. Sol tarafta ama yukarıda galiba. Başka sanal gerçeklik oyunları gelmesini istiyorsanız önerebilirsiniz. Yani bir sürü oyun oynayabiliriz. Ben kendi başıma Alyx oynuyorum. Ben hikayeli oyunların videosunu çekmekten çok hoşlanmıyorum açıkçası. Yani daha önce çekmişliğim var ama hikayeli oyunlar bence bir sanat eseri ve yani film incelemesini izlerken filmin oynanması gibi bir şey.
O yüzden çok haz etmiyorum. Para çıkmadı bu sefer. Şarjörün boyutunu büyütücü var ama onu çok kullanmaya gerek yok gibi. Bomba atar galiba. Neyse şimdilik holda gidelim. Yapacak bir şey yok.
Can we please stop putting every damn role?
Eşyalarım burada.
It's gotten ridiculous, okay? Oh, come on!
Bütün vücudumu hareket ettirebilmekten çok hoşlanıyorum oyun oynarken.
Are you serious?
Yani iyi hissettiriyor, anlıyor musunuz? Silahlar da çok güzel olduğu için.
Dang it!
Ve etrafta sosis olunca karakterler birazcık Grease Gun'la diyelim hadi.
On your six. On here!
Umarım videoda güzel çıkıyordur. Şu anda şeyde bir sıkıntı yok ama bilemiyorum. İlk defa şey yapıyorum. Ayarlarıyla hiç oynamadım. Sadece şeyde önerilenleri yaptım. Oyunun şeyinde. Neyi denir işte. Wikisinde yazanları yaptım. Hadi bakalım. Başla.
Interfacing with system node.
Bu 2. Dünya Savaşı'nda Amerikanların kullandığı bir SMG.
Hold this position.
Muhtemelen çoğunuz tanıyorsunuzdur.
Analyzing system.
Ünlü bir 2. Dünya Savaşı silahı. Yağ pompasına benzediği için Grease Gun şeyini almış diye biliyorum. Öyle bir şeydi. Bir pompaya benziyor da.
Hardened encryption detected.
Sizin nasıl gidiyor? Uzun zamandır video çekmiyorum biliyorsunuz.
Neutralize it.
Hardened geldi. Hardened da şöyle oluyor.
Let's all aim like idiots.
Biraz hasar gördüm ama Hardened'lar daha fazla hasar görüyor.
That is.
Pompalımız falan olsa daha iyiydi bunun için ama. Oho.
Huh? Chew on this!
Şu SMG'yi alacağım ya. Bir dakika sonra başarısız olacağız.
I'll get you next time.
Ver onu bana sosis. Ah, bu hardened'lar çok kötü. Bu değil, bu siyah olandı bunun şarjörü.
Encryption neutralized.
Tamam, ilk şeyi atlattık. Çabuk her şeyin şarjörünü değiştirelim. Bunu değiştirelim.
Advancing to next system layer. Analyzing system.
Geliyorlar. Arkamdan geliyorlar.
Huh?
Bunda iki tur olacak diye hatırlıyorum. Her şeyde oh, ölmemiş. Tamam. 1, 2. Bu griler spawn olacağı yerleri söylüyor şeylerin.
Yeah. Well, that was something.
Ah,
Swarm encryption detected.
Swarm.
Neutralizing.
Bunlarda da etrafındakileri patlatmak gerekiyor. Bunları tabancayla yapmak daha kolay olur diye tahmin ediyorum. Bir sürü karakter var bunda oynayabildiğimiz. Mesela şu an klasik loadout Blake olması lazım adımızın.
Encryption neutralized.
Bunda normal eşyalar, normal sıralama.
Pull data extracted. 5 override tokens found.
Sosislerin en bombaları da var görebildiğiniz gibi ama boktanlar yine.
Advance to next system node and take it.
Hemen şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi. Pin elimde kaldı. Bir sürü karakter var. Benim en sevdiğim Ricky Random diye bir karakter. Tamamen rastgele. Yani tamamen değil, çoğunlukla rastgele ilerliyor ama ilk video olduğu için birazcık klasik gidelim dedim. O yüzden
Sometimes
beginner olan Blake'de.
repeating it.
Ya klasik progression işte bunun adı. Farklı devam dönemlerinden var. Modlular var. Modlularla çok oynamak istiyorum. Vietnam Savaşı'ndan şeyler falan var.
You know what they say?
Neyse ki aptallar.
It's not the meat. It's the bone.
Hadi bakalım. Silah satma yeri var. Güzel. Açıkçası şu Alex'in tabancasını çok beğenmiyorum. Onu atacağım. Hatta Grease Gun'ı da atalım.
Override token found. Override token found.
Umalım da güzel bir silah çıksın. Aslında bu 6 noktalı alabiliriz de. Otomatik pompalı. 6 noktalı. Buna güvenebilir miyiz? Hadi 6 noktalı da Batı silahı alalım. AR platformu diye gelişiyor ve evet, en olabilecek en klasik AR'ı aldık ve küçük şarjör. Küçük değil de yani 20'lik galiba. Aynen. 20'lik şarjörle başladık. Neyse, M4 M4'tür. Yani şey AR-15 AR-15'dir.
Why do I always get the...
Şunlardan birini alalım. Sağ taraftan ses geliyor.
Huh?
Çekti zaten.
Let's check this out.
Arkamdan da ses geliyor. Yukarı çıktık. Oha, çok fazlalar.
Gonna get you. Gonna get you.
AR-15'leri şarjörünü değiştirmek neyse ki çok kolay. Ama işte çok eski AR-15'imiz. Bir tane daha çekebilir miyiz sizce? Yani bu AR-15'i satarsak bir tane hiçbir şey alamıyoruz aslında düzgün. 4 yıldızlık tabancadan ne gelecek? Kolibri geldi. Mükemmel. Dünyanın en küçük tabancası. Bak, bu kolibri değilmiş bu. Bu kolibri mi ya? Peki de okuyamıyorum ki. Tek o kadar yüksek kaliteme emin olamadım. Daha gerçeklikte yüzünüzün çok yakındaki şeyleri okuyamıyorsunuz. Hadi bunu bir deneyelim. Yani çok kötü olacağı belli ama. Ay.
Huh?
Bye bye. Ha. Pompalısı var bir de.
Huh?
Bir şeye çarptım. İşte sanal gerçekliğin sorunu da bu. Bir şeye çarptığınızı anlayamayabiliyorsunuz. Gözlüğe veya kumandalara da çok zarar vermemek istiyorum. Şu an güvenliği açmışım yanlışlıkla. Terletiyor bir de kafamda kocaman makine durması. Ama son olduğumuza gelmek üzereyiz. Şu son depoya da bir gidelim. Belki oradan para çıkar. İlginç bir silah daha alırız.
That is.
Hemen yanımızmış zaten. Oha, bir sürü kişi. Tamam, temiz.
See, bright light.
Değilmiş.
Nope, that's my cell phone.
Tamam, son şarjör düşmüşüz. Güzel bir tane para çıktı.
Override token found.
İşte, ikilik bir şey var mıdır sizce? Altı patlar pompalı. İkilik, hadi bunu alalım gitsin. Aa, kolibriyi satabiliriz. Niye aklıma gelmedi ki? Evet, bu ikisini satalım. Bu ne ya? Size göstereyim yine de. Şöyle bir şey bu. Adı neymiş? HR Handgun. Genel olarak tek atışlıklar güzel değil. Yani semi auto severim. Bolt action severim ama bunlar çekilmiyor. Alalım bunu.
Huh?
Satalım. Ha, bu satma değil, doğru. Satma diğer yerdeydi.
Hey, what gives?
Lan. Lan.
Rush B!
Slan.
Investigating. Check this out. Ouch!
Uf, fena yuvarlandı.
Hemen şurada bir şarjör değiştirelim. Bitmedi ama. Son hold'dayız zaten, artık uğraşmaya gerek yok. Hadi bakalım. Bir AR-15'imiz, bir tane de tabancamız var. Şu tabancayı aslında şöyle koysam ama sol tarafta olması daha iyi. Şu kolibriyi şöyle koyalım.
Over there.
O ölmedi galiba. Şimdi kesin öldü.
Investigating.
Karanlık olmadığı için fark etmedi galiba. Çok akıllı değiller dediğim gibi. Hemen etraftaki evi temizleyelim.
Huh?
Neyse ki aptallar. O yoksa envanter silahları silerken ölmüştüm.
Do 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 do.
Nasıl atladı ya? Öyle.
Let's check this out.
Gaz bombası attı.
Oh goodness.
Canım 4500 kaldı. Hadi.
Oh.
Bir daha yedik. Hadi bakalım. Şunları şöyle holster locklayacağım. Böylece bıraktığımda düşmeyecekler. Hadi bakalım. Let's go.
Interfacing with system node.
Şurada siper alırsak çok güzel olur.
Hold this position. Analyzing system.
Huh?
Hepsi oradan geliyor galiba. Nerede var? Bir tanesinin sesi geliyor ama. Zırhlı geldi. Kalkanlı.
Quantum encryption detected. Neutralize.
Daha büyük şarjör gelseydi keşke. Oh.
Flanking around. Huh?
Güzel. Aa, el sallamada da sorun bu. Canımız az kaldı.
Huh?
Koşmamız lazım.
Encryption neutralized.
Tamam, ilk encryption'ımız gitti.
Advancing to next system layer.
Bunun 3 kere gelecekler bu sefer. 1, 2, 3, 4.
Analyzing system.
Arkamda bir tane var. Arkamdan geliyorlar galiba.
What on earth?
Footlong fierce.
Kanamadan ölebiliyorlar. Sorun yok. Yani kanama dediğim hardallama diyebiliriz daha çok. Karşı arkadan geliyorlar.
Swarm encryption detected.
Swarm tamam, yine kolay bir şey geldi.
Neutral.
Şöyle yürüyelim hatta. Yürüyemedim.
What on earth? What's that?
Arkamızda vardı. Onu da alalım. Şunu
Over there.
tabancayla indirmek daha kolay olur. Tamam. İşte şunun ikisini de bir şarjörünü değiştirelim güvenli bölgedeyken.
Huh?
Az kaldı hadi.
Encryption neutralized.
Son encryption'ımız.
Advancing to next system layer.
Tamam. İki tane çıktığına göre hard'ın
Analyzing system.
What's that?
şey gelecek. En zor gelecek. Recursive. Bazı insanlar hareket hastalığı geçiriyor sanal gerçeklik oynarken. Ben neyse ki hiç onu yaşamadım gözlüğü aldığımdan beri. Neye bağlı olarak insanlar geçiriyor bilmiyorum.
Oh, over there. What's that?
Hayır hayır.
We
Sonuncu şeyde. Bu oyun bana sinir krizi geçirttirecek. Son hold'umuzda öldük. Sadece iki tane şey patlatmamız gerekecekti. Güzel ekipmanla başladık bir de. Ama eğlendim. Siz de eğlendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Çok güzel geçti bence. Bu seriyi de çok ilerletmek istiyorum. Bir sürü bölüm çekmek istiyorum. Bir sürü karakter göstermek istiyorum size. İzlediğiniz için teşekkürler. Ve bugünlük bu kadar. Bay bay.